Arkadaşlar, hiç vaktimiz yok. Hızlı bir şekilde to be'yi anlatıyorum. Bir kere anlatıyorum, son kez anlatıyorum. To be huysuz bir işindir arkadaşlar. Niye huysuz bir işin? Çünkü to be olmaktır arkadaşlar. Bu öğrendiğiniz am, is, are ve bunların geçmişi was ve were hep to be fiilinin öznelere göre ve zamana göre yer değişimidir arkadaşlar. Diyeceksiniz ki to be fiilini nerede kullanıyoruz? <clears throat> Mutlumak diyemiyoruz. Mutlu olmak, yorgun olmak, üzüntülü olmak. Yani to be happy, mutlu olmak. Şimdiki zamanda ben mutluyum dediğinizde happy mutlu olmak fiilinin şimdiki zamanda I'ın karşısında am kullanılıyor. I am happy diyoruz. She'de she is happy, he'de de he is happy şeklinde oluyor. Fakat bunun bir geçmişi mutluydum, oldum dediğinde am'in geçmişi olan was'a geçmek zorundayız arkadaşlar. Aynı cümle devam ediyor. Am yerine was geliyor. I was happy. Mutluydum. Ne zaman? Dün. I was happy yesterday. He was happy yesterday. Dün o mutluydu. Şimdiki zamanda ben televizyon izliyorum. Şu an izliyorum. İzliyordum var değil mi arkadaşlar? Geçmişi açıyoruz. O zaman çok basit. Am'i was'a geçiyoruz. I was watching TV yesterday. Are olsaydı you are, şu an mesela siz öğreniyorsunuz. You are learning English now. Öğreniyordunuz olduğu zaman da you were learning English. Sadece are'ı were atıyorsunuz. Aynı cümle gidiyor. Arkadaşlar, öğrendiğim değil. Bakın, öğreniyorumun geçmişi. Öğreniyordum, yapıyorum, yapıyordum. Umarım akıcı ve anlatıcı olmuştur.